Tarafta, bahçe tarafında gittim onu açarken camlarda alevler vurdu bana bu tarafa doğru. Ben daha onu açıncaya kadar, gelinceye kadar bütün evi sardı yani. Birdenbire sardı. Hiç ben böyle şey anlamadım.
Evet.
Bu kadar çabuk yanar mı? Bir şey yani yanıcı bir şey atıldı.
Yanıcı bir şey mi atıldı?
E, herhalde bir tahmin ediyorum. Başka hiçbir şey olmadı. O kadar çabuk ya, yangın büyümez.
Değil mi? Değil mi? Bu kadar.
Bir tutuşur bir şey olur. Yani bu
Saat kaç gibi oldu?
yedi buçuk sekiz arası.
Yedi sabah.
Sabah.
Aha, yedi buçuk.
Hiç herkes uyuyor. Bütün koyunlar yandı yan tarafta.
Kaç tane koyun yandı?
otuz iki tane koyun yandı.
otuz iki tane koyun ve bu kepçe şu an neye çalışıyor onu bilmiyorum. Hiç belediye temizliyormuş.
Belediye temizliyor mu? Daha önce gelip temizleseydi ya, bunu ben söyledim, gelmedi belediye.
Ya.
Muhtara da söyledim.
Ya. Can kaybımız yok. Sadece koyunlar dışında. Onlar da bir canlı.
Sadece herhalde bir iki tane kedim öldü. Yok.
Kaç tane kedi?
Bir iki, belki üç, belki iki yandı çıktı. Yok.
Yapma.
Gözleri kördü çünkü onların.
Gözleri görmüyordu. Yavru. Bebiş.
Bir, bir orta boylu, birisi yavruydu. Ha, bir tane kedim de onu öldü.
Hmm. Bakın teyzenin evi.
Bak göreceksin. Dikkat et, kayar ayağın.
Burası buzdolabı patlamış. Köpeklerin maması varmış.
Hepsi patlamış.
Hepsi patlamış burada.
O bir içeridekiler de patlamış değil mi?
Yazık günah ya.
Bu mutfaktaki de var.
Yazık günah ya. Bakın.
Ocak yine almıştım, o da gitti.
Ya ya.
Fırınım, buzdolabı.
Evinde hiçbir şey kalmadı. Şu an teyze çok zor durumda.
Hiç nüfus kağıdım bile yok.
Desteğe ihtiyacı var. Arkadaşlar kimliğinden tutun telefonuna kadar her şeyi yanmış. Hayvanlarını ve canını zor kurtarmış. O yüzden acil buraya gelmenizi rica ediyorum.
Ay.
Teyzem düşersin annem.
Burada büfe vardı baksana ya. Ay.
Ay. Bak bir tane yavru bırakmıyor.
Çantam.
Ne vardı teyze?
Burada ya, ama yanmıştır ya bu ya. Bütün şeylerim.
Ya. Çok kötü, çok.
Bir şey yok.
Çok kötü, çok. Her şey yerle bir olmuş. Allah'ım.
Böyle şey görünmemiş.
Ama teyzem çok şükür senin canın sağ olsun.
Ama hayvanlarım ne olacak?
Canların
Bilmiyorum. Bana ona çok üzülüyorum.
çok şükür, çok şükür tabii. Ben de çok üzüldüm.
Bir burada kaldı.
Arkadaşlar teyzenin e, bir an önce e, kalacak evi ve şu canları e, kurtarabilecek geçici yuvalara ihtiyacımız var.